Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ikinci ameliyatının ardından İstanbul'daki evinde istirahatine devam ediyor. AK Parti İl Başkanı Aziz Babuşçu Başbakan Erdoğan'a geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Vatandaşların da Başbakan Erdoğan'a geçmiş olsun ziyaretleri sürüyor.
Başbakan Erdoğan bir hafta önce geçirdiği operasyonun ardından pazar günü hastaneden taburcu edilmişti.
Çıkıyor şu beyaz arabanın içinde.
İstirahatine devam eden Başbakan Erdoğan çalışmalarını da evinde sürdürüyor. Başbakan Erdoğan'ın konutunun bulunduğu Kısıklı'da ise hareketlilik devam ediyor. AK Parti İstanbul İl Başkanı Aziz Babuşçu, Başbakan'a geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Vatandaşlar da Başbakan'a geçmiş olsun dileklerini iletiyorlar. Ziyarete gelenler arasında Başbakan'ın hemşehrileri de vardı.
Herkes gibi, tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları gibi biz de kendisinin sağlığına duacıyız. Buraya gelip gelmememiz de aslında çok önemli değil. O bunu yüreğinden hissediyordur muhtemelen ona olan teveccühü.
Onun için dua ediyoruz. Allah şifasını versin, güzellikler versin. Bir an evvel görevinin başına bekliyoruz.
Ziyaretçilerden bir grup Başbakan Erdoğan'la yüz yüze görüştü.
Biz sadece geçmiş olsun ziyaretine geldik dedik. O da herkese selamını söyledi, çok iyi olduğunu söyledi ve kimse merak etmesin.
Yalnız
Yakında zaten yine hep beraber olacağımızı söyledi.
Pazar günü Gençlik Kolları Kongresi'ne katılacakmış inşallah.
Onun için gayet de iyi, sağlığı, görüntüsü çok çok iyi.
Bir aksilik olmaz.
Başbakan Erdoğan'ın kısa bir süre içinde mesaiye başlaması bekleniyor.